Yani ben olsam. Ba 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 Esmer ba ba ba. Adam yapıyor bu sporu.
Abi süper mi abi? Es Esmer abi sigaraya gitti ya.
Bu ortada, burada burada.
Watch out!
Merdivende içe bak ya. İçe bak ya. <clears throat>
Abi kit yok mu ya?
Ulan ben seni ben seni dur dur. Oçta değil mi? Oçta. Seni bekle sen bekle. O merdivende pusuyor.
Watch out!
Lan havadan geleceğiniz lan siz. Kaşmerler sizi.
Baydım abi, birini baydım. Amına koyayım. Kaç kaç. Esmer abi sigara bırak. Bir kişi daha var abi. Helal be, çok iyi. Tamam. Abi bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi. Ne yapacağım?
Watch out! Watch out! Help!
Şerefsiz ya. Birisi gelirse beni çatıdan alır. Yine.
Abi biz nereye atlayak abi?
Birisi gelirse beni çatıdan alır.
Abi çok uzağız.
Vay amına koyayım ya. Neyse çek ya.
Bunu kim ödümü koparttı. Bekle.
Kime gelecek onlar?
Lan oğlum. Abla aşağıda dursana, bomba yemeyin.
Hı. Aşağıda var, aşağıda bomba atıyor büyük ihtimalle.
Ve aşağı ben bakayım.
Kaç oradan.
Abi.
Ben bomba çek. Bomba var mı bomba?
Yok ama aşağıda o.
Esmer abi sigarada. He? Ben masa yok ki. Ben bekle oturacağım birazdan. Mama. Ben aşağı bakıyorum.
Bot yanımıza gidelim bir yere de.
Şimdi nereye? Lootlanacak yer yok ki. Gidelim. Kaldırmayı... Aa kaldırmadım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi çok fena oynadım ama son defa
I'm recalling a teammate.
Dört ne oğlum?
Thanks.
abi ben bana oynadılar. Diğerlerinden hepsinden çok bende kill var. Sor bakayım herkese kaç killleri var.
Lootlanmış lan bura. Ben A K oynamam.
Abi işte, sor bakayım millet kaç kill var.
Biz niye kaldık burada?
Hı, geliyoruz.
Hepsinden çok benim killim var ha. Ben iyi oynadım. Bakma bana.
Sen makinesin.
Allah çarpsın ben de hepsini.
Aha, bir tane baygın yapalım da oynayalım. Gel. Geliyorlar zaten. Geliyorlar. Bu atın arkasında kal.
Ha, benzin.
Şuna bıçak varsa bassana. Ananı.
Lan bıçağa bak lan bıçağa bak oğlum bak.
Çek onu, çek çek çek.
Their vehicle is smoking.
Kaldıracak biri kendini.
Soldan sıkıyor, soldan. Soldan sıkıyor. Ha beni çektirtme. Sık sen sola. Sola sık sen. Sola sıkın.
Ben kulaç aldım. Bir V dört
Tamam. Geldim bekle.
çok az.
Abi nasıl?
Arkamı dönmesem vuracaktı beni ha. Vallahi arkama dönmesem vuracaktı. Beyler rush yapıyor, rush yapıyor adamlar. Adamlar sol taraftaki rush, rush yapıyorlar.
Oğlum ne yapıyor? Yapamıyor. Buradakinin hakkı ne oldu lan? Oğlum mermi yok ki. Nak ne oldu? Buradaki nak ne oldu? Nerede?
Her yerde adamlar geliyor.
Adam durdu, arabayla geliyor.
Geldiler.
Göremiyorum.
Gidiyorlar galiba.
Abi buradan akımı kim çekti benim?
Gitseler iyi olur.
Durdular.
Help!
Tövbe yarabbim, nasıl bir sprey atmak lan bu? Doğukan abi yanıma gel. Sen nereye gittin? Esmer abi. Esmer abi yanıma gelsene be.
Ya tamam sakin ol bir.
Tamam Esmer abi geliyor. Es
Sen nak olunca niye kendini kaybediyorsun ya? Ben
ben kendimi ne kaybetmiyorum abi. Sen kaybediyorsun gibi.
Efendim.
bağırıyorum gel gel gel. Tamam mermi yok diyorum, götümü yırtıyorum.
Ne amına?
Nerede işaret?
Yeleğimi öptü ya.
Tepe.
Watch out! Watch out!
Heh.
Ya, sağlı ben de açıldım.
Ben de biraz sollu gideceğim.
Sen
Bir dakika.
Aldım birini.
Pinçini mi vurdu? Arka gelecek.
Arka geldi. Diğeri
Nerede baydınız?
önümde baydım da diğeri nerede bilmiyorum.
Lan takımı zor tiki kazındı.
Oğlum bunlar ne sıkıntılıydı lan. Vallahi billahi. Vallahi billahi.
<laughs> Hassasiyetime oynadı mı?
Kask yedek yenileme kuruyor.
Hassasiyetimde kim oynadı? Sen mi?
<laughs>
Maymunlara bak ya, etrafımızı sarmışlar.
Ne amına koyayım sürmüşler. Abi sorsana.
Ne?
Şu arabayı tamir edeyim getireyim bari.
Sorsana maç. Nasıl beni alırlar?
Kim boşalacak mesela?
Sor. Sor sor.
Dört attım buraya.
I got supplies.
Gel gel. Fight yapıyorlar ha.
Buraya kadar gelme götümden, kim o ya? Ben buraya ses vermeden geliyorum var ya.
Sesi verdin ama.
Oğlum. Ya gördün mü? Şimdi arada kalacağız. İyi ki.
Sol tarafta. Çık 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 yanıyorum.
Dur.
Yandıydım senin yüzünden. Vallahi senin yüzünden yandım.
O çatıdakini aldım da onu kaldırabilirler.
Marked a location.
Burada var. Ben o yüzden çöz.
Onu kaldırmaya gitmişler.
Marked an open door.
Önünüzde canaz kamuflajlı evde canaz. Canı çok az. Vurdun mu eve?
Aldım.
Canı çok az biridir.
Evet, evi aldım.
Araba. Araba.
Mavi ev vardı.
Marked a
Adam adam burada.
Mavi ev vardı.
location.
O da baygın. Kırmızı baygın.
Oynadın.
Maviye var dikkat.
Help!
Canı bir ya. Canı bir. Üste üste canı bir. Canı bir. Doğukan abi çık vur. Doğukan abi çık vur. Çık Doğukan abi vur. Çık Doğukan abi vur.
Yok çekme çekme. Yak ya yak.
Ben bir şey deneyeceğim.
Bir tane vurdun değil mi Doğukan abi?
Pompalısı vardı bak. Çıkmanın anlamı yoktu. Yakacaktık oraya inecek.
Kill aldırmaya çalışıyorum adama ya. Kill aldırmaya çalışıyorum adama, siz ne diyorsunuz ya?
Hayır abi.
Biz de biliyoruz bomba atmasını, molotof atmasını. Adamın canı birdi diye.
Belki bin basar.
<sighs>
Yatalak oldum arkadaş. Kask yenileme şeyi var mı?
Help!
Vay amına. Bomba attı, çık oradan. Çık oradan, bomba attı. Ya siktir git ya. Nasıl patlamadınız lan? Nasıl patlamadınız?
Kötü pusmuşlar.
Help!
Nasıl patlamadı onlar? Kafasında patladı bombalar ya.